MEİS modülü veri girişlerine başlanmadan önce bakanlığımıza bağlı resmi anaokulu, ilkokul, ortaokul, ortaöğretim ve yaygın eğitim kurumlarımızın Bina Bilgileri Modülü üzerinde daha önceki girmiş oldukları kayıtları kontrol etmeleri, eğer yeni açılan bir okul ya da kurum ise yeni kayıtların sisteme tanımlanması gerekmektedir. Bina Bilgileri modülünde işlem yapılabilmesi için öncelikle ilçeniz MEBBİS ağ yöneticisiyle iletişime geçerek okul ve ilçe onayının iptal ettirilmesi gerekmektedir. Bu onaylar iptal edilmediği sürece okul ya da kurumumuz sistem üzerinde herhangi bir kaydı güncelleyip kaydetme işlemi yapamayacaklardır. Kurum işlemleri başlığı altına geldiğimizde okul ve kuruma verilen yetkiler dahilinde menüler oluşacaktır. Okul ve kurum sisteme girdiğinde kendine tanımlanan yetkiler dahilinde ekran seçili olarak gelecektir. İlk ekranımız kurum binaları. Eğer okul ya da kurumumuz yeni açıldı ise bu ekran boş gelecektir. Burada yapılması gereken yeni butonu tıklandıktan sonra ilgili alanlarda istenilen bilgilerin girişini yapılarak kaydedilmesidir. <clears throat> Eğer kayıt güncellemesi yapılacak ise aktif kaydın başındaki klasör işareti tıklanarak gerekli güncelleme veri girişi yapılarak kaydetme işlemi gerçekleştirilecektir. Bir diğer ekranımız bağımsız bölümler. Burada binamıza ait tanımlamış olduğumuz eğitim kurumu seçilecek. Kat bilgisi seçimi yapılacak. Yine aynı şekilde eğer kurumumuz yeni açıldı ise bu alan boş gelecektir. Bu alanda yapılması gereken yeni butonu tıklanarak her birim için yeniden kayıt oluşturularak kaydedilmesi gerekmektedir. Eğer daha önceki yıllarda kayıtlar girildi ve güncellenmesi gerekiyor ise ilgili alanın başındaki klasör tıklanarak kayıtlara ulaşılacak. Burada gerekli güncelleme ve veri girişleri yapıldıktan sonra kaydetme işlemi gerçekleştirilecektir.
Aynı şekilde dersliklerimizde de istenilen bilgi girişleri yapılacak ya da güncelleme yapıldıktan sonra kaydetme işlemi yapılacaktır. Tahsisli binalar. Bu ekranda bina sahibi okullarımızın herhangi bir işlem yapmasına gerek bulunmamaktadır. Bina tahsis işlemleri, tahsis işlemleri ekranı. Bu ekranda eğer okul ya da kurumumuzun bulunduğu binada birden fazla eğitim kurumu var ise bina sahibi okul kurumunda bulunan diğer okulu, yani geçici diye tabir ettiğimiz okulu burada tanımlaması gerekmektedir. Eğer önceki yıllarda yapılan bir tanımlama var ise kayıt düzenleme işlemi yapılabilir ya da ilk defa kayıt girilmesi gerekiyor ise yeni butonu tıklanarak tahsis edilecek, yani geçici kurum kim ise seçiminin yapılması gerekmektedir. Daha sonra mevcut tahsisler bölümünde yeni kaydını tıkladığımızda binamızda bulunan mevcut bağımsız bölümler karşımıza gelecektir. Buradan tahsis edilecek, yani geçici olarak binamızı kullanan okula bağımsız bölümlerden hangi alanlar verilecek ise yanındaki artı tuşlarına basarak seçili kuruma tahsis edilmiş bağımsız bölümler kısmına aktarılması gerekmektedir. Burada ilk kez işlem yapıldığında sistem sizden tahsise ilgili olur ve olurun tarihini soracaktır. Burada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğünüzden gelen tahsis yazısının tarihini ve sayısını kullanabilirsiniz. Bir sefer işlem yaptıktan sonra diğer alanların tanımlanmasında tekrar sormayacaktır. Bu işlem yapıldıktan sonra tekrar kaydetme işlemi yapılacaktır. Bina Bilgileri modülünde yapılması gereken iş ve işlemler bu kadar. Kayıt girişleri tamamlandıktan sonra okul yine aynı şekilde onay işlemleri başlığı altında girmiş olduğu verilerin doğruluğunu teyit ve sistemin kapatılması için onay ekranında onay vermesi gerekmektedir. Okul onayını verdikten sonra İlçe Milli Eğitim MEBBİS Ağ Yöneticisi ile görüşerek ilçe onayının da verilmesini sağlamaları gerekmektedir. Eğer ilçe onayı verilmez ise MEİS modülünde veri girişi yapmanıza sistem otomatik olarak izin vermeyecektir.